Helal eder misiniz? Haklarınızı helal edin. Hayatı ve ölümü yaratan Allah. Nefesi ve rızkı veren Allah. Sabır, sebat ve tevekkülü veren de Allah.
Tabii üzücü bir gün arkadaşlar. Ee, bir sağlık şehidi daha e, uğurladık biraz önce. Tüm mesai arkadaşlarıyla beraber. Ee, süreç hepimizi olduğundan daha fazla sağlık çalışanlarını etkiliyor. Ee, sağlık şehitleri ordusuna bir arkadaşımız daha katıldı. Genç bir arkadaşımız e, maalesef e, kaybettik. O yüzden bütün e, insanlara tekrar tekrar hatırlatmakta e, fayda görüyoruz. Lütfen kendinizi koruyun. Lütfen maske, mesafe, hijyen kurallarını olmazsa olmaz kabul edin. Lütfen kalabalık ortamlarda zaruri olmadıkça bulunmayın. Lütfen toplu taşımalarda, pazar yerlerinde kontrolsüz bulunmayın. Çünkü bir can bizden de canlar götürüyor. Bütün insanlar bizim için kıymetli. O yüzden herkesin kendi önlemine, kendi mesafesine, kendi maskesine, kendi temizliğine, kendi korumasına dikkat etmesini istiyoruz. Ee, ne Emine hemşireler gibi sağlık personellerine ne de hiçbir vatandaşımızı e, bu virüse kurban vermek istemiyoruz. E, herkesin bu anlamda tedbirli davranmasını istiyoruz.